Selam izleyici. Benim videomu bulmak için YouTube'un en derinlerinden dolaştığın için sana bir teşekkür etmem lazım. Ama etmeyeceğim. Çünkü bugün oyuncak tokatlama 3 var. Evet. Ben nerede buradayım ya? Galiba arkadaşlar bütün oyun adam diyecek ki W, S, D, F yürü filan.
Glad to see you've made it.
Başardığını gördüğümü sevindim.
I don't know how you did it, but then again, you survived a giant elevator crash, so I guess I shouldn't be surprised.
Bu ne? Pil.
Also, again, I apologize for hitting you over the head. In fact, it is for this reason that I believe we should not meet face to face.
Ya sen bir...
You see, for whatever reason, I'm prone to violent instincts, and I do not trust myself to not give in to them again.
Aa, drone özelleştirme varmış.
I have locked myself inside of a surveillance room. That way I can help without being a danger to you.
Ya yürü git, daha önce de öyle söylemiştin.
We are currently on the lowest floor to remain active before everything went awry.
Evet aynen kanka, evet.
There are many floors below us, but they've all remained closed and abandoned for quite some time now. So just make sure not to fall. As for your children, I don't know exactly where they're being kept, but I know someone who does. Head to the aquatic sector. That's where he resides.
Önce pil bulmam gerekiyor. İlk pili buldum. Ben evet biliyorum ben biliyorum. Ha, tamam buldum. Bu ne?
It just hit me that you need the keycard to operate the cable car. Shouldn't be too hard to find one. Literally everyone had a copy. It's how you'd get from station to station.
Aa, bana kart lazım, tamam. Lan bari bunları da çevirseydin be adam. Yani Türkçe getirip de bunları çevirmemen çok acemicilik olmuş. Bunları ben niye toplayacağım şimdi ama oraya anlamadım. Mor. Mor kart. Şimdi mor kart nerede? Aa, ben bunu çalıştıramam. Bu galiba. Aa, burada bir şey var. Ona tamam, onu sonra gireceğiz galiba oraya. Başka bir şey yok çünkü burada ben göremiyorum. Ananı! Oğlum bak şunu çalıştıracağız. Bunun kartını aldım ben galiba. Gitmiyor bu. Tamam şimdi olmuyor. Ha tamam, ben buraya gideceğim lan. Yeşil kart zaten almış. Bak bak. Bunları okuman hiç gerek yok. Ha tamam, ben buraya gideceğim lan. Bir de arkadaşlar altında yara var.
Bu arada dişim yok.
Tam konuşamıyorum. Sarı cam oldukça hassas. Oyuncak onu kırabilir. Sarı cam. Sarı cam bu herhalde. Şimdi mi vuracak oraya? Evet. Turuncu mu bu? Turuncu herhalde. Turuncu da bu herhalde galiba. Bir şey yürüyor gibi lan. Tam yürümüyor. Bir de var ya tam karşıma bir şey çıkıyor böyle.
Oğlum burası niye bu kadar büyük lan? Oo, bu ne lan? Ben aşağı inmesem ters bir şey olacağını düşünüyorum da yani. Şimdi başka bir yol yok. Bunun kolunda geçemez ben. Geçemez büyük ihtimalle. Ya var ya. Lan bunun kolunda geçemez ben. Zıplayabiliyormuşum. Gözümü açalım. Bak ben size demişim burası yüzü büyük ihtimalle de.
You've had a rough day, I can tell.
Zor bir gün geçirdiğini söyleyebilirim.
You diligently wait for the moment you leave this wretched place with your child in hand.
Hadi ya. Sen demesen.
I can also tell. Not to undermine your efforts, but I fear that moment may never come. I cannot let it happen, and I will gladly show you why, but after I do, you take my advice. Leave this place while you still can. Erase it from your memory. Move on and forget any of this ever happened. And I promise you, tomorrow will be a better day.
Yarın daha iyi bir gün mü olacak dedi bana. Aa lan bu niyet var ya. Bu var ya, bu korkutuyor beni. Popüler olmuyor mu?
Welcome to my home.
Evime hoş geldin.
Or at least, what was supposed to be my home.
Hoş buldum.
Down in the dark and cold depths of the facility, the circumstances force you to do things that are out of your nature.
O da bu mu? Dostum senin gözler niye böyle?
When I feel that I'm straying too far off my original course, I head to the room you have found me meditating in to mentally regroup. I come to this place, and then I am reminded that what I'm fighting for is worth all of this pain and suffering.
Evet kanka. Doğru, haklısın. Ya bak bunlar popüler çocuk.
Of course, none of this is real, but it all could be.
Lan bir lavuk yok bir şeyler demiş. Hiç kimse benim kadar ateşli değil yani. Bir tane yapıştıracak.
I have never had actual sun rays touch my skin. Can you imagine that? And I yearn for the day that they finally do.
Şimdi şu mu konuşuyor yoksa beni hani rüya gösterdi ya, onun şeyinde mi konuşuyor?
I need the children to achieve that. But do not worry. I will practice the safest of procedures.
Bilmiyorum ama güneş bayağı bir vuruyor.
Whatever I decide to do with the adults, I will make sure to keep one alive and sane so that the surviving children are delivered to the surface safe and sound. And of course, to deliver me to where I choose to be.
Oğlum buraya nasıl iş
To live the simple life of a completely brainless jellyfish, just munching on shrimp and avoiding getting eaten by turtles all day.
su basmıyor lan?
You never appreciate how calming it is to have no conscience until you have one. I admire your courage, so I am giving you the chance to walk away.
Aynen ben gideceğim şimdi.
Take it. That way you won't lose both your life and the chance to see your child.
Lan burası ne?
No no intestines.
Karaciğer yok. Bağırsak yok. Ananı. En önemlisi pankreas yok.
No pancreas.
Sen de sında var.
What am I supposed to eat when there's nothing to eat?
Yiyecek bir şey kalmadı. Ne?
Guess I'm going to have to look elsewhere.
Dostum ben bunun ikinci şey... Oha bu ne güzel zıplıyor lan. Ya yoksa yine mi 3 tane oyun oynayacağım ya? Ben bunu sana zar zor ya. Ya vuruyorum be kardeş. Siktir.
You are not one of them. You are new.
Evet.
You need to hide. They are coming.
Nereye? Nereye saklanmam gerekiyor? Oğlum burası neresi lan? Suçları yakalayıp onları hapse tık. Suçlular bunlar mı? Kova mı oluyor? Hapis bu herhalde. Yo. Suçlu bu. Gel bakayım. Ben zamanında polistim kardeş. Gel bakayım gel. Şurada biri oturuyor bak. Sanki görmedim ha. Sanki görmedim. Lan bunu harbiden görmemiştim ama gördüm. Mavi kart. Mavi kart ödeme tamam. Şimdi arkadaşlar galiba ben her şeyi yanlış yaptım. Çünkü round 2 orada basıyorum ama buradaki ışık yanıyor. Ve burada da şey yazıyor. Işıkları takip et ve zıpla. Yani ışıkların yandığı yerlere basacağım. Başka bir yere basmayacağım. Yani ben daha burayı yapamadım anlaşılan. Ha tamam şimdi oldu. Round 2'ye basacağım. Şimdi buradaki yanması lazım bunun. Tamam oldu. Ya bu ne saçma puzzle be kanka. Vallahi ana. Burası niye açık?
What happened to you is one of Stinger Flynn's tricks. He left for the progressive sector, but we have something more important to deal with right now.
O şey değil mi? Autobot değil miydi?
See Nabnab's room?
İkinciydi.
It's open now, which means he's inside. He's on the hunt, and it's too dangerous to do anything in this state. We have to deal with him.
Bununla anlaşma yapmalıyız ki bizi saldırmasınlar.
Luckily, I have a solution, but you won't like it.
<laughs> Allah mı?
Head to the medical sector and we'll talk there.
Arkadaşlar bu oyunu bir Türk mü yaptı ya böyle? Ne dedi? Git ve anlaşma dedi. O kapısı açık olana mı gireceğim ben ya? Adam bunu her yere koymuş. Her yere yani. Sıkılmamış koymuş. Bu ne?
When Nabnab escaped, it wasn't long before workers started to disappear.
Edeceğim ben. Kaçtıktan sonra işçilerin de gözden kaybolmaya başlaması uzun sürmedi demiş.
Of course, precautions and training can only get you so far, so we had to think of a more permanent solution.
Tabii ki önlem almak eğitim seni ancak bir yere kadar götürür demiş.
Nabnaleena was that solution. We had a theory that Nabnab was as aggressive as he was due to his loneliness.
Yalnız olduğu için
We never got to prove this theory right, as the collapse happened during the surgery.
ameliyat esnasında çökme yaşadığından Torias'ı kanıtlayamadık.
That's where you come in.
Tam bu arada devreye giriyorsun.
You'll be carrying out the final steps of said surgery.
Bazı geçenlerinizin sonunda. Ay bak adam korkudan kendileri yapamıyor, bana yaptırıyorlar.
Givanium-related procedures are very delicate, so I'm going to need you to pay very close attention to these instructions. The hard part is already done. All you need to do is mix the right concentrations and inject her with it about 6 times?
The machine with the droplet symbols is where that's done. When it's time, the screen will light up with a symbol of the needed concentration. For simplicity, the concentrations have been represented by colors.
Aha.
Mix and achieve the right concentration, then collect it in the syringe and give it to Nabnaleena.
İğne nerede?
The machine with the colored pipes will occasionally shift to the wrong colors, and when that happens, use the given tongs to revert them all to their normal state of green.
Ha oha.
The buttons on the walls will also malfunction at times. When that happens, hit any ones that are lit with your drone. The excess Givanium that you can find in the room will deplete when anything malfunctions or when a concentration is needed to be delivered. The procedure stops if any of the four depletes completely, and what happens next is never good. Only the best of us perform Givanium procedures, but we don't have much of a choice. Good luck.
Şimdi başlayabiliriz herhalde. Şunu alak da bu mal. Benden mor istemiş mor. Çok kritik bu arada gerçekten. Tekrar mor istemiş mal. Hemen oğlum hadi. Yine mor istemiş. Oğlum bu adam neden benden hep mor istiyor? Ben orayı anlamadım. Bunun bir sıkıntısı mı var morla? Oğlum bu adam sorunu ne tam olarak bana? Oğlum bana ıslık çalma lan. Yine mor istedi ya. Şaka gibi oğlum adam mor anca mor ya. Aa yaptım. O adam hiç saldırmadan hem de bak işte. Lan onu. Gel gel. Oğlum bari niye kaçıyorsun lan? Gel lan buraya. Öyle bir terledim ki anlatamam bak yani. Bunlar kimya sembolleri herhalde.
I hope that wasn't too hard.
Umarım çok zorlayıcı olmamıştır. Seni yakalarsam.
Anyway, grab the audio disc and head back to the aquatic sector and play it on the big speaker in the lounge. Time for a spider union.
Şimdi tak tak hoparlörü sesi. Aa kapandı burası. Oğlum bunlar niye şey gibi yürüyor ya bu bir oyun var diye Silent Hill o komikti herhalde orada bir karakter. Karakterdir canavar.
At last, he's no longer miserable.
Sonunda artık mutsuz değil.
I'm surprised they both weren't originally members of the mutants below.
Arkadaş mı bulduk?
They'd certainly fit.
Sen çok konu...
This is
Bu oğlum ne oluyor lan? Hayır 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 kapan kapan. Gidemiyorum.
Parti veriyorlar işte, partiye ya. Partiyi unuttum.
You have overstayed your welcome here.
Hoş karşılanmak için buradaki süreni seni açtın.
I even made you an offer, but guess what?
Sana bir teklif yapmıştım.
Accepting it is long overdue.
Ama maalesef ki merak etme, senden kurtulmayacağım.
Don't worry, I won't get rid of you or collect you just yet.
Hiçbir zaman israf yapan birisi değilimdir demiş.
I was never one to abide by waste. An old friend needs you a lot more than I do.
Eski dostlarının sana benden daha çok ihtiyacı var.
They too are on a path to achieve peace of mind.
Onlar da hiç huzur... Lan ben niye bunu okuyorum ki?
I already have more than enough subjects to move forward with my aspiration and my ultimate mental refinement.
Zaten Türkçe okursun. Ama beni çok bir yükten kurtardı yani. Altyazıyı yazmak var ya. Öyle böyle değil. Harbiden yani altyazıyı yazınca bir saat, 1,5 saatin gidiyor gerçekten.
You just take a little nap while I transfer you to where you're meant to be.
Bir de işaret çekti orada ha. Görmedim sandı herhalde.
Hey, you.
Hey sen.
You're finally awake.
Sonunda uyandın.
Can't blame you for taking a nap.
Şekerleme yaptığın için seni suçlayamam.
Feels like we've been in this car forever.
Sonsuza kadar bu arabada şeyin dedim.
So, Singer, when are we arriving at this place called Beach?
Singer.
I believe we are lost.
Yorulduğumuzu inanamıyor. Ha, yoruldum evet. İnanıyor. Bu ne lan?
Nice. You had one job and you messed that up somehow.
Lan bu beni tokatlayan. Arkadaş şimdi bu
I am struggling to locate the being who asked for your opinion.
arkadaşın 15 kolu var.
Can you at least put some music on since we're gonna be out here for a while?
Hatta 4 koldan daha fazla. Gazı, direksiyonu hangisiyle yapıyor yani?
That's what I'm talking about. Opila, what do you think about this?
Opila bunun hakkında ne düşünüyorsun? Ya çocuk bağırma.
Awesome.
Mükemmel.
Captain, what about you?
Kaptan ya sen?
Captain?
Bombastik. Bir şey olacak galiba. Bom bom.
Okay, decent answer.
Can you stop vocalizing for just 1 second so I can focus on the road?
Bir saniye sen saniye kesebilir misin? Böylece yola odaklanabilirim.
What do you mean focus on the road?
Yola odaklanın ne demek?
We've been going in circles for hours.
Saatlerdir dairede çiziyoruz.
Never trust a jellyfish, am I right, Opila?
Bir deniz anasına asla güvenme değil mi Opila? Bak bu deniz anası.
If your pathetic mouth utters another infuriating sentence, I will stuff your whole body in one of those stupid party hats on your
Bu 3 bölümden oluşacak galiba. Bunları mı vuracağız? Diğer seviye nerede alıyoruz? Bunu oğlum bu gerçek mi? Yeter abi. Bak işte bunları yapınca adamlar sana bir kırmızı halı serip yürüttürüyorlar. Çok sıcak ya.
Finally, you're waking up.
I was getting really bored, and that fella over there isn't much of a talker.
Hocam! Sonunda uyandın, oradaki adam.
Plus, it's scary here.
O adam ölmüş zaten. O dev yeşil adam sürekli bizi kontrol ediyor.
Checking in on us, I think he believes we're some sort of doll.
Bizim birer çeşit oyuncak bebek olduğumuzu sanıyor olabilir.
We could use that to our advantage to try and escape.
Buna kaçmak için avantajımızı kullanabiliriz.
He cannot know that we're alive.
Hayatta olduğumuzu bilmemeli.
Every time we move or change something in the room, let's make sure that it's back to the way it was before he checks in on us again. This way, we can inch our way towards escaping, all while he doesn't suspect a thing. In other words, from his point of view, the room must remain unchanged.
Onun bakış açısına göre odanın değişmeden aynı kalması gerekiyor.
When he's close, the lights change color, so run back to your chair when the lights change.
O yaklaştıkça ışıklar renk değiştirecek. Işıklar değiştiğinde sonra.
I don't know where to start though, so you give it a try.
Ve arkadaşlar tekrar döndüm. Ya burada azıcık internetten bakmış olabilirim gibi falan. <laughs> Şimdi burada adam gelmeden oğlum ben sanki aydaymışım gibi zıplamıyor mu bu adam? Şimdi bunu al, şunu bırak. Bir de, tamam.
Quick, sit down! He's coming!
Oturacağım. Galiba bir sorun yok şu an.
No! That's not how the secret club's entrance is supposed to be!
Ne ya? Hangisi oğlum? Lan niye bunu çizdin ya?
He's coming! You're right. Maybe now isn't the best time for education?
Kardeşim kafayı mı yedin? Şu an doğru olması lazım. Eğer yanlışsa neyi yanlış yaptım o ya? Eğer yanlışsa. Tam doğru, tam sıkıntı yok. Hadi beyler bana müsaade. Bas şuna vur işte. Vur vur çabuk vur. Şimdi şu yani baş kapı. Tamam aldım. Bakalım yanlış bir şey var mı? Şimdi The End yazıyor. Bitti sanırsam şu an. Şu kapı mı açıldı? Şey gelmiyor bende. Ha, geliyor. Oğlum ne kadar çok oyuncak var lan. Aa burası aynen bak ben demişim burada bir şeyler dönecekti. Şimdi arkadaşlar ben bir kaset buldum. Bulmuştum hatta. Buldum yani. Onu büyük ihtimalle görürsünüz. Hadi keserim bilmiyorum. Bu ne lan? 4 mü bu? Bu 4'müş lan. Ama neden çok kapı var burada? Oğlum kaç kapı var lan? Demiş ki ses eşittir nokta demek. Hadi. Dilini at, dilini at hadi oğlum. Hadi. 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 Aferin. Atlasın. Ha. Bu muydu yani ya? Yani kaç dakika uğraştım, bu muydu gerçekten? Ya adam harbiden bunları mı koruyor yani? Ha oldu lan. He biz neyi bekliyoruz?
Okay.
Pekala kuş.
Bird riding is a new one, I'll give you that.
Sürmek yine bir şey. Sana bunu vereceğim.
What drives you forward so vigorously?
Bu kadar güçlü bir şekilde seni ileri götüren şey nedir?
I refuse to accept that it's your protective parenting instincts.
Koruyucu ebeveyn içgüdülerinden dolayı olduğunu kabul etmiyorum.
Oh, I know.
Biliyorum. Ya biliyordum.
Someone has given you false hope, promised you what you want when all along they had one thing on their mind: pancreases.
At first, I was confused by how everything was going perfectly in your favor, despite you never being here before. And then it hit me. Someone has to have been guiding you. And as with most things, I was right. You did have help. Your friend here has helped me tremendously. Thanks to him, I bore witness to very vital information. What information, you ask? Well, when my turn comes, I will simply prevent myself from turning into what he turned into.
Hiç. Hadi be, hadi be, hadi be. Bunu benim önüne geçmem gerekiyor.
You can run away, but the smell of your pancreas will always draw me to you.
Ben sana bir şey vereceğim de. Ne lan? Oha.
Stop it, you two.
Bu ne oğlum? Adamlar niye atladı? Evet, siktir git lan, bir daha bana bir şey demeyin. Oğlum ne oldu orada ya? Herkes birbirini dövdü, aşağı attı. Ne oluyor ya?
Ne oluyor anasını satayım?
Orada Allah Allah.
Çek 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 çek.
Ben böyle oyunun var ya, geleceğini ve geçmişini.
Разноцветных красках.